Hanımlar hepinize selamlar. Yaz ve tatil sezonunun olmazsa olmazıdır elbise modellerimiz. İncecik, e, kırışma yapmayacak ve çok çabuk kuruyacak kumaşıyla yaz tatilinde ya da yaz sezonunda sizlere kolaylık sağlayacak çok rahat bir elbise. İncecik krep kumaştır. İçinde sıfır kollu ve e, bisiklet yaka iç astarımız da mevcut. İki farklı desen, iki farklı renkten oluşuyor. Haki rengimiz yaprak desen, indigo rengimiz çiçek desendir. Önden şöyle yarıya kadar düğmeli belden e, seyyar kuşağı var. Şöyle salaş olarak da kullanabilirsiniz. Kol manşetlerim lastikli. Beden aralığımız bir iki beden şeklinde. Üzerindeki bir bedendir. Kalıbımız rahat kalıp otuz sekizden kırk sekiz bedene kadar tercih edebilirsiniz. İçi dışı satılmakta hanımlar. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.